Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size birkaç sorudan oluşan Ne kadar Yalovalısınız testi yapmak istiyorduk. İlk sorum, Yalova ne zaman il oldu?
Yalova yaklaşık 25 yıla yakın oldu galiba. 25 yıl falan oldu. 23-25 yıl arasında oldu.
Yanlış cevap. 1995 yılında il oldu.
95. Aslında Yalova'da doğdum, büyüdüm ama yanlış biliyormuş.
İkinci sorum, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul'a bağlıydı.
Doğru cevap. Yalova'nın neyi meşhur?
Yalova'nın çiçeği meşhur, kivisi meşhur. Başka?
Bunun dışında?
Atatürk Köşkü, Yürüyen Köşk meşhur. Başka? Termal kaplıcaları meşhur. Tatillik dersen Çınarcığı meşhur.
Bir de elması meşhur.
Evet, elması meşhur. Ama elması eskiden de şu an artık elma yok. Bitti yani, komple yıktılar orayı.
Diğer soruma geçersek, Yalova'nın kaç ilçesi var?
Yalova'nın kaç ilçesi var? Taşköprü, Çınarcık, Altınova, Çiftlikköy, Taşköprü, Belde. Yok, Altınova ilçesi, Çınarcık ilçesi, Kadıköy Belde, Çiftlikköy 1, 2, 3. 3. Belde de ilçe diye mi sayıyorsunuz mu?
Sadece ilçeler.
Çiftlikköy 1, Altınova 2, Çınarcık 3, Esenköy Yalova'ya mı bağlıydı ya? Esenköy Yalova bağlı. 3. 3. Taşköprü değil. Altınova'yı saydık. Kaytazdere. Kaytazdere Belediyesi. Aynen Kaytazdere var. Termal var. Yani 6 tane mi?
Yanlış cevap. 5 tane olacaktı.
Vallahi 5 diyecektim ya. Aynen 5 diyecektim. Harbiden Kaytazdere değil ya.
Diğer sorularım yorum sorusu. İlk olanı, Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok neyini seviyoruz? Yalova'nın en çok neyini seviyorum? Küçük olmasını seviyorum. Yani baştan sona yarım saate gidip gelebiliyorsunuz. Sahili çok güzel. İnsanları çok güzel. Tabii şu son bir sene öncesini söylüyorum. Şu an iyi o kadar değil de. Ya ulaşım çok yormuyor insanı. Çabuk gidebiliyorsun. İstediğin yere çok rahat gidebiliyorsun.
Her şey elinin altında. Markete gideceksin elinin altında, pazara gideceksin hemen çok yakınsın. Yani her şey merkezde. Beldede de otursan merkezde gibisin.
Şimdi son sorum geliyor. Yalova'nın neyini sevmiyorsunuz?
Yalova'nın neyini sevmiyorum? Evet, çok güzel bir soru. Yalova'nın neyini sevmiyorum? Aslında Yalova'nın ben her şeyini seviyorum ya. Neyini sevmeyecek bir şey yok ki Yalova'da. Yani sadece şu yabancılar olmaması çok çok daha iyi. Yani yabancının olmasını sevmiyorum. Onun dışında her şey güzel.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. İsimlerinizi öğrenelim.
Melih.
Esat.
Size birkaç sorudan oluşan ne kadar Yalovalısınız testi yapacağız. İlk sorum, Yalova ne zaman il oldu?
95 galiba. 1995.
Sizin cevabınızı öğrenelim.
2004.
Doğru cevap 95 olacak. Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul.
İstanbul.
Doğru cevap İstanbul. Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Vallahi ayran herhalde, bilmiyorum abla.
Ayran diyelim abla. Tam bilmiyorum.
Doğru cevap çiçekleri, elması ve kivisi olacaktı. Onun dışında yürüyen köşkü de meşhur. Yalova'nın kaç tane ilçesi var?
5.
6 yok, 15 galiba abla, bilmiyorum.
Sayı verdiğiniz ilçeleri tek tek sayabilir misiniz?
İlçeler. Çınarcık var abla galiba. Çiftlikköy var. Diğerkinleri tam hatırlamıyorum abla şu an.
Senden bekliyorum şimdi cevapları.
Abla Orhan Gazi. Dediği gibi Çınarcık. Allah abla ben de başka bilmiyorum.
Çınarcık, Çiftlikköy, Termal, Altınova ve Armutlu.
Orhan Gazi 95.
Şimdi diğer sorularıma geçiyorum. Bunlar daha çok yorum ağırlıklı sorular. Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok insanlara çok güzel yani abla. Bir de Atatürk'ün şeyi olması için yürüyen köşk falan var, o yüzden.
Abla hem tarihi güzel, yürüyen köşk falan var, hem plajı güzel, hem de gezmelik güzel bir yer. Yaşamak için ideal bir yer yani.
Şimdi son soruma geçiyorum. Yalova'nın neyini sevmiyorsunuz?
Evet. Abla valla biraz çok kalabalık oluyor ya ondan. Başka bir sorunu yok yani.
Abla ben biraz Türkçüyüm, her tarafta Arap olması benim canımı çok sıkıyor. Özellikle dükkanlar falan Arapça yazı gördüğüm zaman elim ayağım titriyor, ondan hiç sevmiyorum ya böyle şeyleri. Bu yani, başka bir kötü yanı yok bence.
İkinize de teşekkür ediyorum.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Adınızı öğrenebilir miyiz?
Adım Erkan.
Erkan Bey, size ne kadar Yalovalısınız testi uygulayacağız birazdan. İlk sorum, Yalova ne zaman il oldu?
Yalova ne zaman il oldu? Valla ben 30 senedir Yalova'dayım. Ben gelmeden önce olmuştu ama bir 40 sene falan diyebilirim. Hemen hemen. Doğru mu? Yalan, yanlış mı?
Yanlış cevap. 1995 yılında il oldu. 28 yılı.
Yani 28-30 demek ki ben geldikten sonra olmuş. Tüh. Demek ki o zaman askerdeydim.
Olabilir. Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı? Bir bilginiz var mı?
İstanbul.
Doğru cevap. Diğer soruma geçersek, Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Yalova'nın en çok her şeyi meşhur. Tatil beldesi, zeytini var. Yani ne bileyim. Şu anda da Arapları bol. O meşhur yani. Yalova'yı katlettiler biraz. Hele Türkiye'yi katlettiler. Hele mülteciler, Araplar ülkemize bir girdiler. Türkler birbirlerini tanımıyor. Eskiden yolda giderken insanlar birbirleriyle muhabbet ederdi. Herkes herkesle selamlaşırdı, oturdu, dertleşirdi. Kimse kimseyi tanımıyor artık. O kadar kalabalık ki. Yalova'yı unuttuk yani. Yalova diye bir şehir kalmadı. Türkiye diye bir Türkiye kalmıyor yavaş yavaş. İşte ne diyelim, bir zaman düzelir.
Yalova'nın kaç tane ilçesi var?
Yalova'nın kaç tane? Şimdi kafamda saymaya kalksam ama 30'u aşkın. 30-40 arası bir ilçesi var.
Yanlış cevap. 5 tane ilçesi var.
Nasıl 5 tane ilçesi?
Termal, Armutlu, Çınarcık, Çiftlikköy ve Altınova.
He. Büyük ilçeleri desenize bana. Ben hani böyle kasaba şeklinde de bir... Tamam, doğru o zaman. Ben 8 ile 10 arası diyecektim. Öyle büyük şekilde tamam biliyorum.
Diğer soruma geçersek, Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok neyini seviyorum? Evimi, annemi, babamı, burada olan sevdiğim insanları seviyorum. Onun haricinde zaten hep şehir dışındayım. Pek Yalova'da bulunmuyorum. Öyle yani.
Sevmediğiniz yönleri nedir peki?
Sevmediğim yönleri Yalova'ya, hayata, işime, emeğime yaptıklarımın karşılığını alamamam. Bunları sevmiyorum. İnsanları. Ya gerçi ne bileyim. Dertliyim de biraz. Bu röportajda daha değişik muhabbetler yapabilirdik ama Yalova fena değil ya. Ne diyelim, ailemiz burada sonuçta, sevdiklerimiz burada, akrabalarımız burada. Öyle.
Teşekkür ederiz.
Rica ederiz.
Hoş bulduk.
Kapatsam bir söylemedim.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Kemal Kaya.
Kemal Bey, size ne kadar Yalovalısınız testi yapacağız. İlk sorum geliyor. Yalova ne zaman il oldu?
Yalova ne zaman il oldu? Sevgili Tansu Çiller burada 07 07 1995'te hatta şey dedi slogan olarak bugün ayın 7'si 7. ayın 7'si plakanızda 77 olsun dedi. 1995 yılında oldu. Yani bugün yıl dönümü.
Doğru cevap. İkinci soruma gelirsek, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul diyebiliyorum. İstanbul.
Evet, doğru cevap. Diğer sorum, Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Yalova'nın en çok neyi meşhur? Aslında bu yıllara göre değişiyor. Benim mesela çocukluk yıllarımda Yalova'nın elması da meşhurdu. Şu an için mesela yürüyen köşkümüz var. En son da Yalova neydi? Yalova sütlüsü var. O meşhur. Benim aslında en çok sevdiğim şey bal. Ben çocukluğumdan beri balı çok tüketirim. Yalova'nın balı ülke sıralamasında da üst sıralarda çok kaliteli bir balı var. Bu kadar.
Doğru cevap. Diğer sorum, Yalova'nın kaç ilçesi var?
Yalova'nın kaç ilçesi var? Belediye olarak Kadıköy, Çiftlikköy var.
Beldeler hariç sadece ilçeler.
İlçe. Bilmiyorum.
5 tane toplam.
Ha, Çınarcık Termal. Çınarcık Termal. Başka neresi vardı? İkisini biliyorum sadece.
Altınova, Armutlu ve Çiftlikköy.
Armut, Çiftlikköy doğru, tamam.
Bu sorularım yorum sorusu olacak. Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok neyini seviyorum? Ben uzun yıllar Yalova'dan uzak kaldım. Üniversite için 8 yıl falan dışarıda yaşadım. Onun dışında da kendi işlerim falan oldu. Burası çok küçük. Küçük olması da her şeyin yakın olmasını sağlıyor. Yani birbirine gidebileceğiniz bir herhangi bir iş varsa devlet dairelerinde çok yakın olduğu için çok kısaca bitiyor her şey. Küçük ve ulaşılabilir olması çok güzel. Sahilimiz çok güzel. Yalova'yı o yönden seviyorum. İnsanımız da çok iyi, insanımız da çok iyidir.
Son soruma gelirsek, Yalova'nın neyini sevmiyorsunuz?
Neyini sevmiyorum? Öncelikle şunu söyleyeyim. Kesinlikle ve kesinlikle yani bir nasıl anlatayım bunu? Hizmetler güzel yapılıyor ama ne yazık ki bu hizmetler kullanılırken çevre esnaflarımız tarafından biraz işgali oranı çok fazla yüksek. Buna da müdahale etme oranınız birazcık sıkıntı yaşayabiliyorsunuz. Bunu da belediyelere de anlam hani hak verebiliyorum ama keşke bunu düzeltebilsek. Mesela kaldırımlarımız çok işgal ediliyor. Bunu sevmiyorum. Hatta birçok kafelerin olduğu sokaklar var. Yürüyemiyorsunuz. Yani hepimiz, kimimiz evli, çoluğu çocuğu var. Bir yerden yürürken ben yolumu değiştirmek zorunda kalıyorum. Çünkü o yürüyüş mesafeleri çok dar oralarda. Bu tip yerler için bir düzenleme yapılabilir. Bunu sevmiyorum sadece. Onun da şu da dedim ya, küçük şehir. Herkes birbirini tanıdığı için, birçok işletme sahipleri birbirlerini tanıdıkları için, birileriyle görüştükleri için izin alabiliyorlar. Tek sevmediğim şey de bu.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
Ayça.
Ayça Hanım, ne kadar Yalovalısınız testi yapıyorduk. İlk sorum şimdi geliyor. Yalova ne zaman il oldu?
<laughs> Bilmiyorum bunun hakkında. Ne zaman olmuştur? <laughs> Hiçbir fikrim yok bunun hakkında.
1995 yılında oldu.
1995, tamam.
İkinci sorum, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul'a bağlıydı.
Doğru cevap. Diğer sorum, Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Yalova'nın en çok neyi meşhur? <laughs> Reis. <laughs> Yalova'nın en çok neyi meşhur? Yani et ürünleri var. Onlar meşhur diye biliyorum. Ve tam emin değilim şu anda.
Elması var, kivisi var, çiçekleri var.
Çiçekleri var. <laughs>
Yalova'nın kaç ilçesi var?
Yalova'nın kaç ilçesi var? <laughs> Bence beni koymayın ya. Rezil oldum.
Bize bildiklerini sayabilir misiniz?
Çınarcık var, Çiftlikköy var. Ondan sonracığıma Elmalı Merkez,
Armutlu var.
Armutlu var. Var ya bayağı be.
Termal ve Altınova da var.
Altınova var.
Şimdi sırada yorum sorularım var. Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok şeyi güzel. Mesela yürüyen köşkün o tarafları güzel. Denize tarafları yakın olması, sahile yakın olması güzel. Başka havası güzel. Termal yolu güzel, ormanlık alanlar olması güzel. Öyle. Güzel.
Sevdiğiniz yönleri nedir peki?
Küçük olması aslında güzel ama bazen çok sıkıcı olabiliyor özellikle gençler için. Mesela yapılacak çok fazla alternatif şey yok. O yüzden o yönünü pek sevmiyorum ama genel olarak güzel. <laughs> Sadece az imkanları olması kötü. Mesela burada çok fazla şey yapamıyoruz. İstanbul'a gitmek zorunda, Bursa'ya gitmek zorunda kalıyorsun. Ama onun haricinde güzel. Bir de çok fazla yabancı var. O yön de kötü. Yoksa güzel.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Size ne kadar Yalovalısınız testi uygulayacağız. İlk sorum. Yalova ne zaman il oldu?
1995.
Doğru cevap. Diğer soruma geçersek, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul.
Yine doğru cevap. Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Çorbası, termal tatlısı. Bir tek bunları biliyorum.
Onun dışında çiçekleri var. Meşhur olan kivi ve elması da var.
Evet.
Diğer sorum, Yalova'nın kaç ilçesi var?
5.
Sayabilir misiniz?
Çiftlikköy, Armutlu, Altınova, Çınarcık Termal.
Doğru. Diğer sorularım yorum sorularından oluşuyor. Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yeşillik alanı çok aslında. Bir o tür. Başka da bir şey yok yani. Sevmediğim yönü de insanlar, onu da cevaplayayım. Şimdiden bu kadar.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim. İyi yayınlar.
Yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Adınızı öğrenebilir miyiz?
İlyas Döne.
İlyas Bey, size ne kadar Yalovalısınız testi uygulayacağız. İlk sorum geliyor. Yalova ne zaman il oldu?
Vallahi bilmiyorum.
1995 yılında.
Bilmiyorum çünkü Yalovalı değilim. Çünkü tatile geldim. 1995 yılında. Kulağımıza küpe olsun.
Diğer sorum, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı? Bir fikriniz var mı?
Kocaeli'ne ya da Gebze'ye ya da İstanbul'a.
Doğru cevap İstanbul olacak.
İstanbul.
Diğer sorum, Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Yanlış bilmiyorsam çiçekleri. Doğru mu?
Evet, doğru. Diğer sorum, Yalova'nın toplam kaç ilçesi var?
Toplam. 5.
Doğru cevap sayabilir misiniz peki?
Çiftlikköy, Altınova, Çınarcık, Termal, bir de
Ve Armutlu.
Armutlu. Doğru.
Sırada yorum sorularım olacak. İlk soruma geçersek, Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Dürüst olmak gerekiyor mu?
Tabii olabilir.
Vallahi ben Yalova'nın hiçbir şeyini sevmiyorum. Hiçbir şeyini. Çünkü evet, bundan şöyle tabir edeyim. Deprem öncesi yerleşke tamamen doğal halkla iç içe olan bir yerleşim yeri. Şu anda doğal halkı, kendi halkını ayıklamış bir topluluk haline geldi burası. Getirildi daha doğrusu. Gerek yatırım amaçlı, gerek ekonomik bazda kalkınma amaçlı. Bundan dolayı kendi toplumunu ezgin bir hale getiren bir ilçe olduğu için, pardon il olduğu için ben ne bu düzenini ne de bu yaşam şartlarını sevmiyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Önceki yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Adınızı öğrenebilir miyim?
Samet Efe.
Samet Bey, size ne kadar Yalovalısınız testi uygulayacağım. İlk sorum, Yalova ne zaman il oldu?
1955 yanlış hatırlamıyorsam. O civar bir şey olması lazım.
Yanlış, 1995.
95 mi? Patladık. Tamam, devam.
Diğer sorum, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
İstanbul.
Doğru. Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Vallahi kivi olur, şeftali olur.
Onun dışında yani fazla bir şey meşhur değil aslında yani.
Elma olur, çiçekler olur değil mi?
Çiçek olur aynen. O kadar.
Diğer sorum, Yalova'nın toplam kaç ilçesi var?
Kaç ilçesi var? Sayalım. Çiftlikköy, Çınarcık, Saman taraftan yani 7 tane falandır tahminim.
Doğru cevap 5 olacak.
Tanıyamamışız demek ki, devam.
Şimdi sırada yorum sorularım var. Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Ya emekli şehri aslında, hani ben şu an sevdiğimi söyleyemem. Kafa dinlemek için gelirim yani. Ailemin yanına geliyorum. O kadar. Onun dışında sevdiğim bir şehir değil yani.
Sevmediğiniz özellikleri nedir peki?
Ya hiçbir etkinlik yok yani. Küçük şehir. En küçük il olmasından kaynaklı olsa gerek yani. Ne konser var ne bir şey var. Hiçbir şey yok yani. Boş.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Önceki yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Size ne kadar Yalovalısın sesi uygulayacağız. İlk sorum, Yalova ne zaman il oldu?
Yalova 1995'te il oldu.
Doğru cevap. Diğer sorum, Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı?
Yalova il olmadan önce nereye bağlıydı? İstanbul'a bağlıydı.
Doğru. Yalova'nın en çok neyi meşhur?
Yalova geceleri kolonyası. Bir de çiçek tasarımları meşhurdur, o kadar.
Evet. Diğer sorum, Yalova'nın toplam kaç ilçesi var?
Efendim?
Yalova'nın toplam kaç ilçesi var?
Kaç ilçesi var? Çiftlikköy, Altınova, Termal. Altınova, o kadar, Teşvikiye, o kadar diye biliyorum. Başka.
Termal.
Ondan sonra Altınova, Çiftlikköy, Taşköprü, Esenköy, Teşvikiye, o kadar. Başka bir bilmiyorum.
Diğer sorum, Yalova'nın en çok neyini seviyorsunuz?
Yalova'nın en çok neyini seviyorum? Çok güzel Londra sahili gibi sahilini seviyorum. Ondan sonra denizini seviyorum. Tuzlu su 10 numara. Arapları meşhurdur. Entella sefeli Allah taşarfana diyorlar. Biz de anlıyoruz onları. I do speak English yılancı diyoruz. Cevaplıyoruz.
Sevmediğiniz özellikleri nedir peki?
Arapların mı? Yoksa Yalova'nın mı?
Yalova'nın.
İnsanların nasıl sevmediği şeyler? Yalova'nın sevmediği şeyler mi? Yalova'nın sevmediği şeyler, Yalova her şeyi seviyor. Hiçbir şey sevmediği yok ki.
Yalova ile ilgili her şeyi seviyorsunuz.
Evet. Her şeyi seviyoruz.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.